Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte söylediğim gibi Melon Playground videosu çekeceğiz. Evet. Videoda çocuk kaçırılıyor. Okula giderken dövülüyor. İntikam alınıyor, polise veriliyor. Sonra diğer bölümde de intikam alacak diğer arkadaşı. Çocuk liseye gidiyor. Baba baba baba. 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 Ben te, ben okula gidiyorum. Tamam oğlum. Git. Haydi bakalım gidelim ya. Lanet olası okula. Keşke okul diye bir şey olmasa ya. La şuradan bir hırba ya. Şunu kaçırıp hapsedek demek. Hayırdır siz kimsiniz? Senin eceliniz oğlum biz. Hı. Aa. Aa. Şimdi siktim ben onu. Aa. Sen şimdi bekle. Hmm. Aa. Sen kime vuruyorsun lan? Heh. Bako. Tero. Sorbaya ver bakayım. Arkadaşımızı nasıl döversin nasıl? Sana hiçbir şey yapmayacak. Tıkama. Sen istedim. Ve çocuğu kaçırırlar. Ve adamı kaçırırlar. Yani olmuyor arkadaşlar.
Evet. Şimdi buna para için kaçırdık da. İnşallah aşiret çocuğum aşiret çocuğu falan değildir ha. Ne yapacaksınız lan bana? Ha? Ne yapacaksınız ha? Bir şey yapmayacağız ya. Sadece öldüreceğiz. Lan bırak beni lan. Bırak beni. Babanın numarasını ver bakayım. Aa! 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 Ver bakayım babanın numarasını karşı. Hı. Aa! Bak ben çok iyi tekme atarım ha. Gerçek tekmemi atmadım az önce. Babanın numarasını vermezsen şimdi o tekmeyi yiyeceksin. Ben babamı satmam. Babamı sizin gibilere satmam. Tamam o zaman. Geliyor. Aa! Nasıl bir tekmeydi lan öyle? Tekmemi atarsam sakat olursun demiştim. Şu anda felç etkisi yarattı. Felç oldu. Ah, kafamı hareket ettiremiyorum. Felç olmuşum harbiden. Oğlum, eğer seni yakalarsak ilk şeyim sen olacaksın. Aa, kafam gitti ulan. Şimdi söyle, babana bir şey yapmayacağız. Sadece para isteyeceğiz senin için. Vallahi billahi. Kızı öldür şunu. Kafandaki felç etkisi de gitti. İyileştirdiğimiz için. Heh, Bak elimi kanattım senin yüzünden. Baba numarasını ver. Ay. sıfır beş yüz otuz üç kırk bir dört yüz otuz bir kırk bir elli. Ara şu numarayı lan. Toy patron. Dıt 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 dıt. Down, down, down. Alo. Siz kimsiniz? Biz senin oğlunu kaçırdık. Ne? Oğlumu bırakın çabuk. Yoksa sizi öldürürüm. Acaba sen bizi oğlunu, oğlun karşılığında öldüreceğim mi? Çabuk gel o. Eğer eğer bize bütün servetini getirmezsen, bütün servet derken arabaların ne olduğunu biliyoruz. Sen aşiretsin değil mi? Ne aşireti lan? Ne aşireti? Yanlış kişiyi kaçırmışsınız. Yine de biz bir denemekten fayda gelmez. yüz bin T L getirirsin. Oğlunu alırsın. Ya da bir daha oğluna kavuşamazsın. Adres vereyim ben. Meron Sokak iki yüz elli bir. Polise gelirsen oğlunun kafasına sıkarız. Öpücüklerimi gönderdim. Bay bay. Geri şimdi abi. Vallahi çok iyi konuştun ha. Şu gerizekalı ne yapacağız? Abi onu dövmeye devam edersen birazdan ölecek. Abi onun üstüne silah tut da babası geldiğinde. Oğlum. Oğlum, oğlum nerede? Oğlum nerede? Çabuk söyleyin.
Oğlum. Vay gelmişsin demek abi. Misafir geldi. Anladın sen. Ulan. Bana bakın. Oğlumu bana vermezseniz. Öldürürseniz çok pis öldürürüm. Anladın mı? Ulan. Hop abi. Yavaş dur. Kardeşime bir şey yaparsan seni öldürürüm oğlum. Oğlunu öldürürüm. Tamam. Tamam hiçbir şey yapmıyorum. Kardeşime bir daha vurursan döverim seni. Ay burnumu çok pis kanattı ya. Oğlum. Oğlum seni kurtaracağım merak etme. Şunu bir tane daha vurmak istiyorum ama. Bir tane koyma. Aa! Bak bir kere daha vur. Kur'an evvel çarpsın sana sözüm olsun. Oğluna sıkacağım. <sighs> Abi nefes alamıyorum galiba. Lan nasıl? Arkana şırınga var. Çabuk kendine yap. Oh. Oh. Abi nasıl nasıl vereyim sana? Bir daha vuramazsın. Tamam abi ver. Tamam ellerimi havaya kaldırıyorum. Yüz bin lirası nerede söylesene kardeşim. Yüz bin lira nerede lan? Söyle çabuk. Yüz bin lira. Yok maalesef. Oğluna son duasını etmesini söyleyeceğim. Ha? Nasıl? Nasıl? Abi silah çıkardı. Bay bay. Aa! Lan! Oğlum sizi öldüreceğim.
Aa. Kaç. Ortadan yok oldular bir anda. Ortadan yok oldular lan. Elektrik ışınlanma silahları mı var lan bunların? Allah. Hayır. Hayır. Sen hani bana demiştin ya. Baba beni servise verdi ya. Vermemiştim. O zaman Allah beni kahretsin ya. Oğlum merak etme. Onlar ışınlandı ya. Onların hepsini kahredip bulacağım. Orada, orada. Silah yok. Oğlum. Ay bu arada bizim iyileştirme silahımız ve silahımız karşı karşı sayesinde birlikte. Ah, keşke yapmasaydık abi ya. Hem polise yakalanacağız hem de adamlar çok pis dayak yiyeceğiz. Özür dilerim bence. Ne özür dilemesin lan? Ne özür dilemesi? Aa. He? Miko? Meto. Al. Bunlar senin. Aa, sen korktun mu ya? Aa, niye korkuyorsun öyle? Ya beni de üzüyorsun ya. Korktun mu? Ya korkma korkma. Korkma sen, korkma korkma. Ay.
Bu elimdeki şey keskin değil. Merak etme. Bak göstereyim sana hatta. Ama gerçek değil. Gerçek, gerçekse ne yapacağız? Sen çok kötü gözlerin varmış senin. Ha? Hı? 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 Aa! Hı? Ulan. Kime? Öldürdünüz ha? Oğlum. Sen öldürürüm lan. Öldürürüm oğlum. Hı? Hı? Sen öldürür mü? Oğlum. Oğlum kaldı. Diğer ikisini getirin. Diğer ikisine daha büyük işkence yapacağım. Çünkü o sıktı. O vurdu benim oğlum. Geldin mi? Oh. Bunu devin önüne verin. Midesini atsın. Yesin yani. Hayır abi, ne olur abi. Abi bir şey yapmadım. <laughs> Hunga munga hong hong honga bonga. Hule himanga. Man hınga hınga. Honga yemek. Ben yemek yemek. İster. İster yemek ister ben. Ben geri çekiliyorum.
Hı? Sen beni yiyecek misin? Ben seni yiyeceğim ben de çıtır çıtır böyle. Mis gibi. Zaten güzeldir inşallah. Bakalım. Hayır. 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 Nasıl bakayım? Seni parçalayıp yiyeceğim, merak etme, midemde yaşayacaksın artık. Ağız kokusu ala ala. Ya iğrençsiniz ya, iğrençsin ya. Ne yapacaksın beni, niye yiyorsun ya? <laughs> Gel bakayım, gel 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 sen gel gel. Gel bakayım. Benim tabağıma koyun. Şu anda aç değilim. Yiyemem. Tabağımda beklesin. Hı. Bu tabak ne ya? Sen iğrenç bir şeysin gerçekten. Hayır. Birazdan seni yutup yiyeceğim. Ha ha ha. Hmm. Bakayım tadına. Ham. Oh! Ne yapıyorsun ya? Dilimi ısırdım. Neyse çok acımadı en azından. Mükemmelmiş tadın. Aynı çikolata gibi. Mis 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 mis. Gel bakayım buraya. Hop. Hayır. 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 Ne olur, ne olur, ne olur, ne olur, ne olur, ne olur. Yapma ne olur. <laughs> Hmm. Oh. Çok güzelmiş ya. Isırmadan yuttum yani.
Ben şimdi bu midesinde ne yapacağım? Of, bir ağız kokusu var. İnanamıyorum. Bu ne? Of of ya. Ya. <laughs> Ben burada ne yapacağım? Burada bir sürü insan var. Abo! Ben yeni geldim. Burada çok pis ağız kokusu koklamaya hoş geldin kardeşim. Hoş geldin, Allah kurtarsın. Hoş geldin, Allah kurtarsın. Siz buraya nasıl düştünüz anlatın bakalım. Ya ben şimdi bunun annesi mi babası mı tam hatırlamıyorum ama böyle onu anne ve babası benim babamı öldürmeye kalkmıştı. Annesini öldürdüğüm için ben buradayım şu anda. Diğer ben ne geçeyim kardeşim. Ya ben de kardeşini kardeşiyle birlikte kan davam vardı da benim. Onu öldürdüğüm için buradayım. Bakayım. Diğer en arkadaki. Ya ben de buraya geldim. Ben böyle iğrenç bir insan olduğum için, ağız koklamayı sevdiğim için, böyle ağız kokusuna aşığım olduğum için. Sen malsın gerçekten, öyle bir şey mi var oğlum? Ne yapayım yani, hayalim de buraya gelmek. Hala da çok güzel kokuyor yani ağız kokusu. Allah, vay vay, Allah kurtarsın. Geç bakayım arkaya. Allah kurtarsın hepimizi ya. Abimi öldürdü ya. Bana yemek verin. Evet.
Orada dev var bir tane. Görüyor musun? Orada dev var bir tane, görüyor musun? Evet görüyorum. Devi öldürelim bence. Kaldı öldürelim bence. Evet evet öldürelim, öyle devler olursa bizi yer ya. Şuradan tırmanalım tırmanalım tırmanalım. Siz de kimsiniz lan? Beni mi öldürmeye geldiniz? Sen ne yakışıklı dev. Çok yakışıklı bu arada. Hayırdır lan? Ahahaha. Siz beni mi böyle yapacaksınız ha? Oğlum sizi böyle tek yutup tek tek de yutarım ha. Tek de yutarım sizi vallahi. Hayır. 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 Gel bakayım buraya. Tamam abi. Yoksa sizi öldürürler. Aa. Hayır. Canım. Ben gelmesem olsun abi. Geleceksin lan. Beni kalmaç. Hayır abi. Hayır. Oh, canım acıdı. Sen ne yapıyorsun? Seni can. O kadar orada kalacaksın. Oh. Bugün de karnımızı doyurduk çok şükür ya. Hadi bakalım. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Ve videoya like atmayı unutmayın, yoksa bu dev sizi değer.